Ulan ne hayallerimiz vardı be baba. Hepsi ahirete kaldı. Vay dünya vay.
Konuşmak için eğitim.
Vallahi yine dediğim gibi yani öyle bir şey söylememişimdir.
Dibin doğru bir saniye çaldı.
Büyük ihtimal sen onu yanlış anlamışsındır. Öyle bir şey söylemem zaten. Böyle bir şeyin
Gel şuraya geçelim gel.
anlamı yok çünkü söylemenin hani bir nasıl diyeyim bir şey değil yani bu böyle bir şey yüzünden niye prim yapayım oğlum? Her gün video atmak öyle ekstra zor bir şey değil yani. Her gün video atmasam bile gün hani haftada 3 gün yayın açsan zaten oynadığın günlük 3 maç atsan veya yayın açman da gerek yok. 3 maç atsan zaten o 3 maçın ikisinde iyi oynasan haftalık şeyin çıkıyor ki zaten.
Oğlum bunlar niye bu kadar çok konuşuyor ya?
Ya, klasik TR oğlum ya. Bir de düşüyor ya.
Ya
Çeneleri düşecek bu maç.
adam Cem Yılmaz yazdı. Ne alaka bilmiyorum. Espri kalitesi Cem Yılmaz.
Şeyi de neydi?
<laughs>
Şey de zaten hani o içerik üreticisi tagını da zaten ben şu an kimseye vermiyorum. Niye vermiyorum?
Ha, kimse de yok ki.
Çünkü hani o kadar hani nasıl diyeyim sana içerik üreticisi olmak demek belli bir kitleye hitap etmek veya belli bir kitle için içerik üretmek demek. Belli bir kitle için içerik üretmeyen sadece gidip hani nasıl diyeyim sırf işte hava olsun diye Twitch açıp oraya profiline koyunca havalı falan olan bebelere falan vermiyorum yani ben.
Bende var galiba Ferit.
Tamamen tanıdıklarıma, bildiklerime, işte emek verdiğini düşündüğüm insanlara veriyorum. Yani dediğim gibi şey değil hani bunu yanlış anlama. İşte kalkım sana vermeyeyim işte ona vereyim falan değil. Tamamen tanıdıklarıma, ciddi anlamda emek verdiğini düşündüğüm insanlara veriyorum. Onur, gola. Hiç olamadım mı? Tamam çıkalım aga. Çok iyisin.
Çıktım çıktım çıktım.
Güzel vurduk ha. Ama sen bayıldın galiba.
Yo yo, sıkıntı yok, ben doldururum canı şimdi. Bu ne kanka?
Kanka adamı bana doğru itmen lazım onu unutma.
Ha.
Biliyor muyuz?
Ah, yanlış oldu. Öldüm ben. Niye böyle vurdular bana ya?
Vuruyor oğlum adamlar. Kötü oldu.
Bu ne kanka ya? Bu arada sana doğru vurdum. Ben arkasına atladım adamın.
Aa bilmiyorum. Gitmedi.
Koşsun oğlum, niye mal mal bekliyor çar?
Ya almasını alabiliyorsun tabii canım da. Almasını alabiliyorsun da. Ya bir de o nasıl diyeyim sana aga, içerik üreticisi rolünün bir laneti var. Onu ben anlatmayayım. Çok uzun çünkü. O içerik üreticisi rolünü ben bugüne kadar kime verdiysem hepsinde bir bokluk çıktı. Bak hepsinde böyle bir hepsi ya bıraktı ya işte gitti ne bileyim bazıları şey yaptı hani ya bir bokluk illaki çıktı yani ya bir kavgam oldu bir şeyler yolunda gitmedi yani anladın mı?
Kanka hepsi <laughs> bıraktım. Ferit Ferit. Çok çok öldüm oğlum. Bu ne oğlum?
O yüzden yanlış anlama yani.
Bu ne vuruyor ya?
O rolün böyle saçma sapan şeyi var yani. Lanetli bir rol yani. Onu değiştireceğim, onun ismini cismini değiştireceğim. Onu tanınmadan bir şeye koyacağım ben.
Şunu da aldım. Ben base koydum aga. İki tane uzun kılık. İki tane uzun kılıç alıp geliyorum. Biz deli amına. <laughs> Atıyor. Biraz bekleyeceğiz onu.
Allah ölüyorum ölüyorum. Hayır hayır. Hayır.
Ölme ölme. Nak bakmıyor bize. Bunları belki kule altında bayıltırız. Sakın öleyim deme. Çok minyon var ya.
Ama bu niye beni takip ediyor ya?
Ney? O rahatsız kanka.
Damarlarımda hala ama asla eskisi gibi olmadı.
Hiçbir şey olmaz. Nocturne geliyor. Geliyor musunuz? Gencolar. Güzel.
Aldın onu, aldın onu.
Aldım.
Bana nasıl kaldı ya? Allah kahretsin.
Kendi çığlığını duyamıyorsun.
Yani.
Bana kaldı kanka ya.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Senin çar fena vurmuyor da.
Bir de foto mod. Benim çar mı?
Hmm.
Kanka valla benim çara hareket hızı lazım. Koşamıyor adamın üstüne. Kaçamıyor.
Ha işte o atikliği çıktın ya şu an. Atikliği çıkana kadar işte o muhabbet. Atikliği çıktıktan sonra ayarlanacak o.
Bir de öncüyü çıkacağım tamamdır.
<coughs> Taşırız ya bu maçı.
Neyse bir kill aldık ama bana kaldı.
Senna zaten. Yoksa Assassin'lerin öyle aman aman güçlü değiller yani. Çok bozuyor. Bir tane vuramadım ya kule. O bozuyor zaten oğlum bütün işleri. Bunlar ya ne yapıyorsun Kate? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kanka. O çık çık Onur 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 Onur.
Allah kahretsin Ferit.
Ya stun atarım şöyle max çıkarım yani ben. Başka da yapacak bir şey yok.
Yok kanka çık.
Yani Nocturne keşke biraz gank atsa. Keşke biraz gank atsa ya.
Allah kanka çok kötü denk geldi. Ben tam girdim sen çık dedin.
Evet adam. Ya sen tam girdin, ben adamı gördüm map'te.
Hiç dikkat etmedim. Ben adama odaklanmıştım ya.
Yo zaten sen girdikten tam sonrasında şey yapmaya başladı çocuk. Oğlum ne vuruyorsun be?
Canlı ya da ölü hepsini kurtarmak için geldim.
Ejderdeler burada.
Keser miyiz birisini burada?
Yok. Canı yok.
Tık. Aa! Onur keşke girmeseydin.
Ferit alırsın alırsın alırsın. Ama nok.
Tamam devam.
Bana yardım.
Kaçabilir misin?
Aramızdaki şarkı.
Çıkarsın. Ben buna devam edeceğim.
Burada bekliyorum arkada.
Sen gelmene gerek yok. Senin gelmene gerek yok. Tamam güzel. Devam.
Fenerden çıktığında
Ha.
Harika oldu oğlum burası.
cehennem peşimden geldi.
Çok iyi. Burayı alalım ama. Bayağı iyi oldu.
Ben kanka Ferit şurada dönüyorum.
Hı hı.
<clears throat> Bilgin olsun.
Sıkıntı yok. Tamam. Base'i biraz sana level alalım. Senin char bir alt olsun. Kendine gelsin.
Ben o büyüyü alacağım. Ben o büyüyü alacağım.
Al. Tamam. Beklemeye devam.
Uzlaşmak için taşımıyorum.
Ben dürtüyorum Q'larla da. Yani. Onların çünkü dediğim gibi hepsinin bir videosunu çekmek istiyorum. Bir tur Warwick'in videosunu çekip attık da.
Aa.
Öbürlerini de bir elden geçirmek istiyorum ya.
Karanlık güçler peşimde.
Da bu Zyra'nın gülü daha mı fazla düşüyor? Ben anlamadım. Bu Zyra ne abi ya?
Kanka. O bu daire her zaman bozuktu ya.
Garip bir eleman. Bekleyelim. Beklemeye devam. Ha, ittiriyor zaten. En kötü kule altında atarsın, kulenin altına kesersin. Ha öyle.
Hayatımı yaşıyorum.
Tamam bekleyelim, kırmayalım onu şimdilik.
İkinci hayatımı.
Senin zaten çocuk duruyor orada. Nocturne ulti atacak kanka, bekleyelim. Altı olur musun bu wave'de?
Olamam. Nereden atabiliyor noktanın ultiyi?
Atabiliyor şu an. Gir. Öldü. Çok güzel.
Müziğe kulak ver.
Of muazzam oldu be.
Vurmuyorum, vurmuyorum.
Vallahi harika oldu. VP yazsana.
Bunu da atlatacağız.
Wop yazdım olarak. <laughs>
Tamam sakin ol. Şu büyüyü al.
Ben şimdi yukarı kırmaya gidiyorum.
Çok güzel oldu. Yeni wave geliyor. Bunu da pushlayayım ben.
Işık
Kulenin altına girdi tabi de. Yine de pushlayalım.
Aldım. 1000 gold'um var.
Oldu bende var ya 1900.
her şey yerle bir olduğunda aşk da gitti.
2K neredeyse. Çıkalım aga. Gidelim safe'de base'imizi atalım. Bu maçı taşıyacağız ya bu arada. Takımın...
O canavar acıyla haykırmamı istiyor. Çok.
Kestim onu.
Çıktım ben. Ha.
Gayet iyi oğlum.
Yasını tutacağım.
Çok güzel oldu burası.
<laughs>
Yaşamı ister.
Çok seviyorum lan bu emojiyi ya.
Hızlıca. Hadi go.
Dayanabilir.
Buradan bir tane plate. Sonra ejder buradan. Sen ejderi yürü yavaştan.
Oo geliyorum.
Mezarda olmamayı
Geldim. Geldim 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 geldim. Bak burada. Baba ne yapıyor ne yapıyor ne yapıyor? Bak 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 bak. Kapat. Hele. Buradan bir tık çıkalım çünkü bot gelecek. Full, full can gelecek bot. Ha, burayı görüyor. Botlarımızı içelim.
Gözlerini aç.
Kanka yatıyoruz biz. Niye?
Aramızdaki şarkı.
Çok güzel ulti oğlum be.
Geride mi kaldı?
Tamam bu da yattı. Geldim. Öldür oğlum onu.
Beklettim ultiyi orada bilerek.
Oğlum çok güzel be. Bunu da aldık. Oğlum Kyle harika oynadı ya. Ultiyi falan bana atması var ya, aşırı iyi oldu.
Ben affederim. Başkasından affet.
Nereye koşuyorum, bota mı?
Bota bota. Bunun bitmesi lazım artık.
Ona dikkat et.
Bunu keserim ben şu an.
Aslında o sana dikkat etsin de.
Evet ben onu şu an keserim bu arada.
<laughs>
Havadan sudan konuşmak için eğitim alma.
Saygısızlık yapmazsa. Baksana buna. Varsa flash'ım bak.
Yetişemedim. Allah kahretsin ya.
Yetişemeyeceksin değil mi? Çıkarsın.
<laughs> Korktum şöyle bir.
Müziğe kulak.
Çıkalım mı Onur? Gidelim bence. Çünkü gank yiyeceğiz.
Bir şey var mı? Yemiş var mı ya?
Gank yiyeceğiz büyük ihtimal. Yemiş şurada varsa vardır.
Sisten çıkmanın tek yolu içinden geçmek.
Yoksa...
Yok.
Bak buna.
Dansta kaybol.
Çok iyi. Geldim geri.
Seçeneğim.
Attım bilerek kanka yani. Kaçacaktı. Flash atacaktı.
Geldim geldim geldim. Ben de geldim. Stun yiyecek. Çok güzel be oğlum. Nice.
<laughs>
Veda edilen
Alalım bunu. Devam. Burayı ittir Onur.
Sen al kanka.
Gel.
Aşağıya totem salladım. Arkalanmayalım diye.
Oğlum çok güzel çarsın be Senna ya.
Maokai de bayağı iyiymiş bu arada. Ben bu kadar sevmiyordum Maokai'yi.
Kanka yeni sezonda çok OP. Hızlı koşma itemleri çok geldi ya. Karakter kanka drift atıyor.
Evet, açılmış karakter.
Evet, Rell'den daha hızlı koşuyor karakter şu an. Rell normalde hani öyle şey bir karakter
ışık bizi karanlık
Bayağı hızlı koşan bir karakter.
değil.
öğretmeni.
Yani Ace'inden vesaire. Bu Ace olmadan bu kadar hızlı koşuyor. Rell Ace'i falan yemiş gibi koşuyor şu an.
Baksana şu arkama geç.
Evet baksana.
Hadi uçalım. Kaçta koşuyor?
451. Senden daha hızlıyım lan.
Burada işim
Benden hızlı kanka,
Gidelim.
bittiğinde
yapacak bir şey yok ona.
Gidelim.
ölüm kolay gelecek.
Base'leyelim. Çünkü buraya ana baba günü yapacaklar.
<laughs>
Gelecek sefer anlaşma silah ağır gelmiyor.
Buraya gir buraya. Stunlayacağım, gideceğim. Go. Tek attık. Tek attık. Saçmalığı görüyorsun değil mi?
Aa düşü düşü bak şurada. Hah.
Işığın yetip gittiğini sandı.
Gördüm gördüm.
Ben kazayla 4'e bastım bu arada.
Görüyor musun saçmalığı?
<laughs> Jax mal mısın yazdı ya bir de. Aha geliyor.
Kim geliyor?
Drift atacak, drift atacak.
Go.
Kalpler birlikte atar.
Gidiyorum.
Oğlum o kadar erken gitmeseydin keşke.
Eğer bir şey beni öldürmeye çalışmıyorsa...
Çok iyi. Devam. Buradan devam, buradan devam. Bir tur daha. Şunu da vurdur.
Gidiyorum. <laughs>
<laughs> Baksana tipe. <laughs> Güzel.
Aa yakalandık kazayla. Oo çok vurdu lan.
Tek yedi.
Tamam ben aldım kuleyi. Çıktım.
Çok güzel.
Ignite'ın boşa gitti lan, adam tek yedi.
Dansta kaybol.
Oo yiyordum ağızlarını, sen yedi.
Ulan yedi ya.
Ferit dur lan, kule vuracak.
Ben tanklamam zaten de. Kanka burayı ittirip çıkalım. Bize geliyorlar. Ulti neydi?
Kanka adam yaklaşır diye attım, yaklaşmadı bile.
Gidelim gidelim.
<laughs> Bomboş ultiydi yani.
Var mı bunun şeyi?
Zevkin ultiydi.
Oo, burayı alalım.
Ruhlarım
Ready medi yok da bizim taptan oyun bitmiş oğlum.
kendi çığlığımı duyamıyorum.
Tamam bitemiyor.
Bana vurmasınlar onlar.
Vurmayacak.
Ama bana bir hız verseydin güzel olurdu.
Bey
Adam vurdu lan.
yattı bu. Geldim.
Adam ulti attı kaçtı lan. <laughs> Benden korktu adam.
Hatırlıyorum. Keşke rüya senin
<clears throat> Şöyle bir cam basalım. Red'ine gidelim bunu. Red'i alırsam 850 gold olacağım.
Ben vuracaktım ona, sen vurdun.
Kanka bunu benim almam lazım. Çünkü şey gelecek. Gold gelecek. Haberin olsun.
canlı ya da hepsini kurtarmak için geldim.
Hı hı.
Eyvallah. Base'ledim.
Gelecek sefer
Şey bitti. Rapid fire falan bitti. Oo bir dakika, bizim çocuk sıkıntıda mı? Oynuyor mu o? Geldim.
Bekliyorum Akali'yi.
Ben bir tarayıcı basayım. Maşallah yani dolu olmayan yer yok map'te. Çıkabiliyor musun?
Tamam kanka çok dondum, o kadar dondum ki. Hiçbir şey yapamadım.
Aa!
Sen neredesin?
Çıktım da yani bu çocuğu tutalım ya.
aramızdaki şarkı
Aha ne oluyor lan orada? Yok mu ulti?
bir rüzgar gibi ruhuma işler.
Kyle ne yaptı lan buraya? Kyle yok etti oğlum. Şöyle yapalım da biraz gaza gelsin.
Cehennem peşimden geldi.
Ubu yazıyor ya, bana nasıl gaza geliyor hemen.
Adam adam.
Nasıl gaza geliyor hemen.
Karını kışını yiyor. <laughs>
<laughs> Yemin ederim TR insanı ama gazla çalışıyor. 4 tane vurdum.
Ve çok vurur o, çok vurur o.
Emin misin?
Hah. Oğlum ölüyordun lan amına koyayım, yarı cana indi.
Adam bayıldı da kanka.
<laughs> Ben de seni yedim.
Bayıldı da adam.
<laughs>
Şöyle bir izleyeyim de.
Hocam hani ben yetişemedim. Atlar mı lan buraya?
Şöyle bir yarı can atayım da.
Atlamadı.
Yarı can attım bu arada Ekko'ya, bilmiyorum gördün mü de.
Atlamaz kanka, yarı can attın sen.
Evet evet.
Atlar mı diye döndüm geri de.
Yok. Şimdi bir görüşü hemen. Bakalım. Oo, bunlar kim? Geldim.
Koşamıyorum ha.
Bu da öldü. O adamı ağzıma atmasan iyiymiş ama.
Ya koşturan itemler var şimdi.
Onu okudum.
Güçlü de olabilir şaka ha, biliyor musun?
Onu okudum. Cevap da verdim ona.
Ha. Bana biraz geç düştü. <laughs> Ferit yardım.
Ne yaptı lan o?
Lan ne yapıyorsun manyak?
Bastım da ultiyi. Stunlayacağım. Öldü o. Tam bu da ölecek. Öldü. Devam var mı? Önümde durup tanklarsan keserim hepsini. Stun yemedi. Buradan gelecek. Buradan gelecek.
Onunla beraber geldim. <laughs> Saçmalık.
Allah. Nereye geldim ben? Kimim ben? Güzel. Devam. Var mı başka bir şey? Bunu alacağım ben. Vallahi Onur önümde durup tankladığın zaman fena vuruyorum, haberin olsun. Geldim oraya.
Kanka sıkıntı şu, ben şeyi takip ettim ben.
Neyi?
<laughs> Eko ile beraber ışınlandım.
O öyle zaten oğlum, o karakterin olayı o. Buradan biri gelecek. Kim o? Doğmuş hepsi. Eko şerefsizi.
Ne oldu lan o adama?
Senin çocuğa çarptı.
Karanlıkta hapsolanlar ışığa.
Rammus'u benden uzak tutun, keseyim Rammus'u. Nice. Devam. Kim öldü? Kyle öldü yine.
Ben daha ölmezdim. Benim daha demir solerim vardı.
Sen ölme, senin ölümsüzlüğün başladı ya zaten. Sen bitti artık o ölmeler vesaire.
Da ultim de geliyordu kanka. Demir solerim de var. Ben orada bir 15 saniye 20 saniye dayanırdım.
Char fena güçlü ya. Sen o char'ı main'le bu sezon, ben diyeyim nerf yiyene kadar.
Senna ile Maokai değil mi? <laughs>
Valla Senna nerf yiyecek, onu diyeyim. Senna nerflenecek de Maokai'nin nerfleneceğini sanmıyorum bu kolay kolay.
Oğlum bu ne amına koyayım? Sur kurmuş adam.
Kanka o şey ya, belediye çalışması var.
<laughs>
Ben şöyle bir tane vurayım da.
Oha.
Keyfin yerine yaz. Şu aradan geçeriz.
Basalım şunlara ya.
Yo, basma ne gerek yok. Aradan geçeriz. Bana vurma öyle.
Basın da ortası açılsın kanka. Bak yine bana attı ya. Adama bak.
Bana atmıyor bu arada. Çocuk bana atmayı bıraktı. Abi karakter o kadar uzaktan vuruyor ki ciddi kamerayla kayıt atamıyorum.
Dansta kaybol.
Şunu alıp gidelim. Ben base'liyim. 3K para var.
Havadan sudan konuşmak için eğitim al.
Nasıl koşuyoruz baksana. 500'e koşuyoruz. <laughs>
Evet. Fight'ta zaten o yüzden bana yetişemiyorlar. Senin arkandaki şeyi aldım mı ben uçup gidiyorum zaten.
Örnek olmak için zincirleri.
Ben
Ulti basacak büyük ihtimal. Aynen.
Işık bizi karanlıktan korkuttu.
Efendim baba? Yok burada değil baba.
Rammus beni kesiyor.
Yanlış oldu kanka. Yanlış yaptık. Babam beni rahatsız etti ya.
Burada işim bittiğinde kolay gelecek.
Baba oyun arasına girdi. Mia burada mı dedi.
Adam Mia'yı sana soruyor kanka, nasıl bir şeyse.
Bir bakayım burada mı? Parmak işletiyorum belki çıkar ortaya.
Plak.
Ya.
Ben biraz yavaş oynayayım.
Jax burada.
Ulti attım. Jax da öldü.
Direnme.
Oradan bir kişi kaçtı sadece.
Sadece ölüysen
Kim kaçtı? Caitlyn, Rammus kaçtı değil mi? <coughs> Rammus kaçmış. Hemen ittirelim mid lane'i.
dansta kaybol.
Koşuyorum. Kanka benim 60 saniye bir ulti geliyor lan. <laughs> Ne güzel.
Çok iyi lan.
Dakika başı ulti atıyor.
O kadar gürültülü ki kendi çığlığını duyamıyorsun.
Rammus'u iyi vuruyoruz. Ekko'yu da iyi vuruyoruz.
Rammus'un canı yoktu ya. Base'e gidip gelmiş mi o?
Gidip geldi.
Yoksa item var onda. Yok item de yok.
Tamam. Ekko öldü. Bayıldı.
Ölüm söz konusu olunca
Onur maç sonu şey yazsana. YouTube FlawryN LoL yazarsın.
Kanka bana dur. Bunu yazana kadar benim
Onu önceden istiyorsan kopyala Discord'da bana atıp.
dur dur. Kopyaladım, sıkıntı yok.
Direkt YouTube 2 nokta FlawryN LoL yaz. Hiç uğraşma şeyle falan. Linkte linkte.
tutmaktan daha zor.
Koydum base'i ben de. Gidelim gelelim hemen.
Bir dakika. Şöyle yapmam lazım.
Bir tane karışım Tamam.
Ben biraz AFK'yim.
Geçmiş sürekli geri gelen bir dalga.
Ben biraz nakla gezeyim.
Kanka benim itemlerim full. Artık şey kaldı. Belki support itemini satabilirim.
Eğer
Başka bir şey alırım yerine.
kalırsan ufuk hep karanlık.
Yok ona da gerek yok bu kadarına canım. Hadi gidelim. Oğlum o kadar vuruyor ki karakter. 2K 2K vuruyor anasını satayım. Adam da şok oldu.
Kalıp kalıp can gidiyor. <laughs>
Kanka 2K vuruyor anasını satayım, utanmaz şar. Aa burada biri var.
Kabuslarımı hatırlıyorum.
Golasana Onur. Onur golasana buraya.
Keşke rüya görmeyi bitirebilsem.
Bak bak gidiyorlar.
Nerede adamlar? Ha.
Bak bak. Yok kanka sen bana vurma. Sen bir tek ye. Sen de bir tek ye.
İyi, çok iyisiniz.
Devam. Kanka iki tane vurdum Zyra'ya.
Fırtınanın dışına.
GG. Mis gibi maç var ya, yok ettik, yok yok. Ellerine sağlık aga. Güzeldi. Bu video oldu ya. Video oldu olmasına da ben bu maç ölmedim ki. <laughs> Ben bu maç ölmedim ki abi.
Bir ben öldüm kanka.
İki kez ölmüşüm sadece bu arada. Bütün takım köpek gibi ölmüşüm. Ben sadece iki kez ölmüşüm. Neyse bu maçı da YouTube'dan izleyen kardeşlerim, izlediğiniz için çok çok teşekkürler. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz bir like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Yayınlara gelmeyi, Discord kanalımıza katılmayı ihmal etmeyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.